Günaydın. <laughs> Saçlarıma bakın. Dün gece saçlarımı örmüştüm. Ve böyle olmuşlar. Eskiden çok yapardım. Böyle yatmadan önce saçlarımı tek tek örerdim. Böyle şişerdi saçlarım. Saatlerimiz altı buçuk oldu. Sesim çok kötü. Hem yeni uyandığım için böyle hem de bir hastalanacak gibiyim ama hastalanmayacağım. Dün gittim eczaneden bir sürü takviye aldım. Şimdi gideceğim. Sıcak su yapacağım. Adet çayı yapacağım kendime. Çay içeceğim. Sabah etütümü yapacağım. Sonrasında bugün kuaföre gideceğiz beraber. Yani gerçekten aylardır kaşlarımı aldırmam gerekiyor artık. Yani bakınca böyle bir şey durmuyorlar ama kendi asıl şekli bozuldu yani. E, sonrasında oradan kütüphaneye geçeceğim. Sesim çok kötü, boğazımı zorluyormuş gibi hissediyorum şu anda. Son yüz gün kaldı bu arada.
Ben geldim. Saatlerimiz şu anda dokuz oldu. Benim on beş dakikam kaldı. yüz kırk dakikalık etüt açmıştım. Durdurdum şimdi süremi. Deneme gereğinden uzun sürdü. Yani normalde doksan, yani Mert seksen dakika maksimum ver diyor. Ama ben <laughs> ekstra on dakika ekliyorum. doksan dakika veriyorum bir matematik denemesine. Ama şu an yaklaşık iki saatimi aldı. Geometrisi zor değildi. Bakın. Geometride böyle yeni nesil sorular vardı ama kolaydı. Yani okey tamam, geometrisi kolaydı ama matematik kısmı yani çok mu işlem yapıyorum? O yüzden mi zamanım gidiyor? Çok mu düşünüyorum bilmiyorum ama matematikte çok zaman harcadım. Neyse böyle göstermeyeyim, arka kamerayla göstereceğim. Sesim çok kötü çıkıyor. <laughs> Neyse çay falan içtim ama bir etkisi yok şu anda. Normalde bu yüz kırk dakika <laughs> yüz kırk dakika boyunca hem matematik hem de Türkçe çözmem gerekiyordu ama şu anda Türkçe'ye vaktim kalmadı. Saat de şu an tam dokuz. on beş dakikam kaldı. on beş dakikada da yani Türkçe denemesi çözemem. Bunu çözmem gerekiyor. Bunu yanıma alacağım. Kütüphaneye gittiğimde ilk döneme çözeceğim. Sonrasında görevlerimi yapacağım. Yani programımı size göstermiştim zaten. Böyle. Burada da bunu böyle ayırmamın sebebi doğru mu yanlış mı yazıyorum. Şimdi bu matematiği bir kontrol edeceğim. Kaç tane yapamadım. Ha bu arada bir de normalde doksan dakikada çözseydim boş bıraktığım ama yapabileceğim soru çok fazla oluyordu. O yüzden o soruların üstüne uğraştım ki bir daha bu tarz bir soru çıkarsa daha sesim çok kötü çık sesim gitmeye başladı. Neyse, özür dilerim. <laughs> Bir daha bu tarz bir soru karşıma çıkarsa bu kadar vaktimi yemesin diye. Aldığınız denemede mutlaka analiz tablosu olsun ki böyle nerede takılıyorsunuz falan görün yani. O yüzden bu özellik bayağı güzel. Çözdüğüm denemelerde Paraf'ın bu I Q denemeleri. Bu şekilde. Bu arada çözerken çok açı almadım matematiği. Bir tane şuradan açı aldım. Çünkü odaklanmak istedim. Yani şimdi şey olmasın, hani öyle algılamayın. Açı aldığımda odaklanamıyor muyum diye bir şey yok. Ama hani sesim, <laughs> sesim beni çok sinir etmeye başladı. Neyse çok konuşmayacağım. Ama öyle çok açı alamadım. Kütüphanede elimden geldiğince alacağım. Şimdi deneme dediğim gibi bu Paraf'ın I Q denemeleri. Bu Türkçesi, bu da matematiği. Türkçesini çözüyorum şu an, çözmediğim için size şey yapamıyorum ama hani Birazdan arka kamerayla göstereceğim. Ya da buraya bir yere bindirme eklerim. Bindirme eklerim büyük ihtimalle. Hani soruları Ö S Y M tarzında böyle çok zor. Yani Ö S Y M'nin zor soruları var ama hani ona yakın sorulardan oluşuyor diyeyim. Böyle beni çok şey yapmıyor. Dil bilgisi olarak da paragrafta böyle çok iki şık arasında kalmıyorum. Direkt hani anladıysam paragrafı çözebiliyorum. Yani o şekilde anlatayım size soru tarzını. Dil bilgisinde de öyle çok kolay soru yok ama orta ve zor diyebileceğim hani e, böyle birleştirilmiş özellikle benim yapamadığım dil bilgisi, hani karma dil bilgisi içeren sorulardan oluşuyor. Matematiği zaten size daha demin içini gösterdim. Ama yine bindirme olarak eklerim. Çünkü size şu an ters görünüyor. üç kolay, dokuz tane orta, üç tane de ileri düzey diye adlandırdıkları deneme var. Ben şimdi bugün üçüncü dene... Aynen üçüncü denemeyi çözdüm. Bitti. Kolay deneme. Sonraki vloglarda büyük ihtimalle orta düzeyleri çözüyor olurum. Orta düzeyleri çözdüğümde de size yine yorumlarımı söylerim. Bir de hangi videomda söyledim hatırlamıyorum ama bu I Q yayınlarının paragraf kitabından size bahsetmiştim ya. Bunu gerçekten mutlaka çözün. Hani böyle paragrafa bakış açım değişti. Özellikle video çözümlerini dinledikten sonra. Çünkü bu kitabın tamamı çıkmış sorulardan oluşuyor. iki bin on beş ve iki bin on beş sonrası tüm yılların çıkmış paragraf sorularını içeriyor. Bunu özellikle bir tavsiye gibi düşünün. Paragraf kitabı bitirdiyseniz öncesinde sınava son üç ay kaldı. Böyle bir çıkmış soru bankası bitirebilirsiniz. Aynı zamanda full buna odaklanmayın. Bunu çözerken yanında deneme de çözün ki denemede de hızlanmış olun. <laughs> Gerçekten çok kötü. Kaç kere kötü dedim hatırlamıyorum ama kötü yani. Şimdi bu on beş dakikalık süreyi on beş dakika, ya bunu bir dakika. Şimdi ben Allah odaklanmıyor. Şimdi bunu tamamlayacağım. iki saat dört dakikamı almış matematik denemesi. Bunu da bitirmiş olacağım bu etütü. Sonrasında direkt olarak Türkçe etütüne oturacağım. Bu şekilde şimdi, şimdi gidip kahvaltı hazırlayacağım kendime. Çok <laughs> pirinç patlağının üzerine krema süreceğim. Max kahvaltı. Kahvaltı hazırlayacağım. Sonra bir kahve içeceğim. Boğazıma belki iyi gelir sıcak sıcak. Bitki çayı gelmedi. Sonrasında da hazırlanıp yirmi dakika içinde bunları yapmam gerekiyor bu arada. Hazırlanıp çıkacağım. Sonra kuaföre gideceğiz. Öyle.
To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Hazırlandım.
Never stop as we shout from the top.
Böyle hemen.
We're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Şöyle altıma bir böyle tight gibi ama İspanyol paça bir tight giydim. Üzerime tişört giydim. Havalar çok güzel. O yüzden hasta oluyorum zaten. Neyse. Makyaj yapmadım ama böyle bir kirpiklerimi kıvırıp çok az bir allık sürdüm. Bu kadar. Hazırım. Şimdi çıkacağım. Kaşlarım gerçekten gözüme hiç güzel gözükmüyorlar. Şimdi onları aldıracağız artık şükür.
Ay çok güzel oldu. Beğendin mi?
Size güncelleme vermeyi unuttum. Şimdi bir kafeye geldik. Gözüküyor mu bilmiyorum ama saçlarımızı kestirecektik. Ay. Kuaförden çıktık. Ben tırnaklarım uzamıyor diye böyle bir kalıcı oje yaptırdım. Bir de işte kaşlarımı aldırdım. Şu anda öğlen trafiği olduğu için kafeye geçtik. Kütüphaneye geçeceğim. İşte böyle birkaç saat burada çalışıp sonrasında kütüphaneye geçeceğiz.
Şimdi yüz dakikalık matematik etütüm bitti. Çok utanıyorum. Çevrede insanlar var. Neyse. Ee, neler yaptığımı göstereceğim size. Trigonometri çalışıyorum. Ee, bir yüz dakika daha trigo çalışacağım. Sonra matematik şeyim bitecek. Yani toplam üç saat yirmi dakikalık bir A Y T matematik çalışmam vardı bugün. O bitmiş olacak. Ee, trigo bir kısmını yaptığım için kolay. O yüzden böyle hızlı hızlı geçiyorum. Çok farklı notlar alıyorum. Bu notları Instagram'da paylaşacağım. Ya kanala atarım ya da story atarım. O şekilde. Şu an üç saat kırk dört dakika oldu. Bir yüz dakika daha çalışacağız. Evet, şimdi buradan başladım. Böyle. Böyle. Bunlar çözümleri. Buraya geçeceğim. Şimdi A. Burayı çözüp sonra yönlü açılara geçiyorum. Buradan devam edeceğim. Normalde A Y T kimya çözecektim ama odaklanamadım soru çözümüne. O yüzden şimdi geometri çalışacağım. iki saatlik geometri etütüm var. Bu arada saat beş oldu. Birazdan eve geçeceğim. Normalde kütüphaneye geçecektim ya. O iptal oldu. Buradan kütüphane falan yapmak saçma olur diye. Direkt eve geçeceğiz. Sonra evde devam edeceğim. O şekilde. Şimdi bir saatlik geometri etütüne oturacağım. Saatlerimiz yedi oldu. Ben eve geldim. Yüzümde maske var. <laughs> Yani o yüzümdeki görünen şey maske. Nemlendirici bir maske yaptım yüzüme. Çünkü geçen gün Tüm mahalleye anlatmaya gerek yok. Geçen gün e, bıyıklarımı almıştım. O yüzden o da birazcık tahriş olmuş. Tahriş olduğu için de böyle pütür pütür olmuş cildim. Neyse o yüzden maske yaptım. Eve geldim. Ay. Eve geldim. Masamın üzerine toparladım. Dumiş. E, masamın üzerine toparladım. Ufak bir yemek yedim. İşte saatlerimiz şu anda yedi çeyrek. E, kronometrem beş buçuk saat ya da altı saat olması lazım. Hatırlamıyorum. Geometri etütüne başlamıştım kafedeyken. Ona devam edeceğim. Geometriyi bitireceğim. Sonrasında e, bir tek A Y T kimyam kalıyor. Bir de en son günü kapatmadan önce şey yapacağım. Matematiği kontrol edip Türkçe kaldı bugün. Neyse yapacak bir şey yok. Şu an Türkçe çözecek bir kafam da yok. Kütüphaneye gitseydim çözecektim ama kafeye gittiğim için orada da Türkçe çözemedim. Ben geldim. Ders çalışırken hiç açı almadım. O yüzden o yüzden öyle. Böyle istemsizce özür dilemek istedim. Bakın şu yanağıma şey denedim. Aa, benim böyle bir rujum var. Ve yani asla kullanamıyorum. Çünkü bakın numarası on. Belki beğenenleriniz çıkar ama neyse çok sürmeyeceğim şimdi. Ama rengi bu şekilde. Şu an tam dudağıma neyse durun süreyim. Kronometrem şu anda altı buçuk saat oldu. Da arkadaşım var. O da şu an telefonla konuşuyor. Ben dedim ki vlogu kapatayım. Ee, saat şu anda dokuz yirmi oldu. Ben e, normalde bugün iki saat geometri çalışacaktım. Size dedikten sonra bir saatlik geometri etütümü bitirdim. İşte kronometrem altı buçuk saat oldu. A Y T kimyadan soru çözümü yapmam gerektiği için e, bir saatlik geometriyi bugünlük bırakacağım. Kimya, A Y T kimya çalışacağım yatana kadar. on bir on bir buçuk gibi yatarım diye düşünüyorum. Çünkü erken kalktım. Şu anlık okeyim. Bir enerjimde bir sıkıntı yok. Emirhan videoyu editleyecek. Emirhan videoyu editlerken de ben ders çalışmaya devam edeceğim. O yüzden yani o şekilde ki bu videoyu yani sizin atayım. Çünkü on gündür video atmıyorum. O yüzden Öyle yani. Ee, bu şekilde. Yani bir tık böyle günlük mini bir vlog oldu. Geometrem altı buçuk saat. Yani bu beni mutlu eden bir saat türü değil. Ve bu arada bugün ve bu arada sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Bugün sabah kalktığımda alarmdan önce kalktım. Ve gerçekten çok uzun zaman sonra bu anı tattım. Yani alarmdan önce uyanmak, onun verdiği his bambaşka. O yüzden kendimi çok garip hissettim. Böyle uykumu almış bir şekilde uyandım. Saat beş buçukta uyandım. Alarmım altıya kuruluydu. on birde yatmıştım. beş buçukta kalktım. Böyle yarım saat böyle tatlı tatlı yatakta uzandım. Hani böyle sanki yaz gelmiş gibi falan hissettim. Havalar ısındı. Doğal olarak yani çoğumuz şu anda dersten böyle bıkkınlığımızın arttığı dönem. O son üç aya girdik. Ee, son yüz gün gerçekten. Son yüze girdik. Hatta bugünden sonra doksan dokuz gün falan kalmış olacak. O yüzden size şey söylemek istiyorum. Yani son üç ay kaldı. Yani bu kadar... Ya, telefonum kayıp duruyor. Bu kadar yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik ve hani havaların güzelleştiği dönem, evet bırakmak istiyoruz. Evet ders çalışmak istemiyoruz. Evet dışarısı daha güzel. O yüzden hani ben mesela evde olduğumda şu an çalışamıyorum. Çünkü dışarıya çıkmak istiyorum. Yani yürüyüşe çıkmak istiyorum. İstanbul'u keşfetmek istiyorum. Gezmek istiyorum falan. Ama diyorum ki benim üç ay kaldı. üç ay boyunca senin oturup ders çalışman lazım. Sonra zaten Haziran sınavdan çıktıktan sonra hani o üç ay sınav, ya o sınav sonucumu gördüğümde gerçekten hani böyle o videoyu çekerken mutsuz olduğum anı değil de yani o sevinçten ağlayışımı falan sizinle paylaşmak istiyorum. Bir tık böyle patladım şu anda ama hani gerçekten siz de aynı şekilde yani mezun olabilirsin, on ikinci sınıf olabilirsin ama sonuçta şurada bir şey için savaşıyoruz. Bir hedef uğruna savaşıyoruz. Bir hedef uğruna erkenden kalkıyoruz, geç yatıyoruz, erken kalkmak zorunda değiliz. Ama hani hepimizin ortak şeyi üniversiteye gitmek. Yani iyi mesleklere sahip olmak. O yüzden yani son üç ay bırakmayın lütfen. Olmuyor demeyin. üç ayda çok şey başarabilirsiniz. üç ayda çok fazla şey döndürebilirsiniz. O yüzden ilerlemeye devam et. Ee, bu şekilde. Ya ben motivasyon konuşması yapamıyorum. Gerçekten ben motivasyon konuşması yapamıyorum.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.